Fatih Sultan Mehmet Han, Halid bin Velid, Selahaddin Eyyubi ve Cengiz Han. Gökyüzü, tarih boyunca yeryüzünü aydınlatan büyük liderlerle tanıştı. Onların adları, zaferlerle örülü destanlarda efsaneleşti. Kahramanlıkları, yüzyılları aşan birer efsaneye dönüştü. Bu büyük liderlerden dördü sadece kendi zamanlarının değil, bütün insanlık tarihinin dönüm noktalarında parlak başarılara imza atmış, dünyanın şeklini değiştirmiş isimlerdir. Fatih Sultan Mehmet Han, Osmanlı'nın tahtına oturduğunda, gözleri fethedilmemiş topraklarda, başarılarının ardında yatan sırlarda parlıyordu. İstanbul'u fethederek sadece bir şehri değil, medeniyetleri birleştirdi. Onun liderliği, cesareti ve vizyonu, imparatorluğunu zirveye taşıyan bir rüzgar gibi esti. Halid bin Velid, İslam'ın kılıç kullanan kahramanı olarak tarihe geçti. Müslüman ordularının kumandanı olarak sadece askeri dehasıyla değil, aynı zamanda adaletiyle de tanındı. Bedir'den Uhud'a, Yermuk'tan Meysal'ına kadar uzanan zaferleri, onun kahramanlık destanını yazdı. Selahaddin Eyyubi, Haçlıların zulmüne karşı ayaklanarak Kudüs'ü kurtaran bir kahramandı. İslam dünyasını birleştiren bu lider, sadece askeri dehasıyla değil, aynı zamanda insani değerlere olan bağlılığıyla da ön plana çıktı. Kudüs'ü fethederek, hoşgörüsü ve adaletiyle hatırlanan bir lider oldu. Onun liderliğindeki zaferler, Doğu'nun cesur savunucusunu tarih sayfalarına kazıdı. Cengiz Han, Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu olarak tarihe geçti. Acımasızlığı ve stratejik zekasıyla bilinen Cengiz Han, savaş meydanlarında korku saldı. Ancak ölümü sırlarla dolu bir muammadır. Kimi kaynaklar, savaş meydanında hayatını kaybettiğini söylerken, diğerleri onun gizemli bir şekilde öldüğünü iddia eder. Bu büyük liderler, sadece kendi zamanlarının değil, tüm insanlık tarihini şekillendiren öncülerdir. Onların destanları, güçlü iradeleri, zaferleri ve adaletleriyle doludur. İşte bu destanlar, bize tarihin büyüklüğünü, insanlığın sınırlarını ve liderliğin gerçek anlamını hatırlatır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.